Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta gol savaşları videosu çekiyoruz. Uzun zamandır video çekmiyorum. O yüzden çoğu kişi abonelikten çıkmış. Arkadaşlar ben çoğu zamandır video çekmiyorum. Çünkü benim kolum kırıldı. Daha birkaç gün önce alçım çıktı. O yüzden daha alışamadım. O yüzden kötü oynayabilirim. Kolum kırıldığı için her like ve abone bir geçmiş olsun arkadaşlar. Uzun zaman sonra tekrar video çekiyorum. Ama abonelikten çıkmayın. Abonelikten çıkmayın ki daha çok eğlenelim beraber. Tekrar abonelikten çıkanlar lütfen abone olabilir mi? Lütfen bakın. sekiz yüz sekiz yüzlerde aboneden yedi yüzlere indik. Daha çok bizim çıkmamız gerekirken iniyoruz. Arkadaşlar söyleyin bana neden video çekmiyorsun, neden video çekmiyorsun, ben zaten söylerim. Söyleyeyim ama siz yorumlarda böyle bir şey yazıyorsunuz mu? Hayır, ben sizin yorumlarınızı okuyorum çünkü. Yazmadığınızda biliyorum. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Ben de o yorumlara kolum kırık o yüzden video çekemiyorum yazabilirim. O kadar da o kadar da değildi. Ama siz ne yaptınız? Sadece o, o abonelikten çıktınız. Abonelikten çıkmayıp neden video çekiyorsunuz diye sorsana. Neyse. Hadi oyunumuza geçelim. Oyun başlamak üzere. Hayır, alamam. Tamamdır. Oyun yükleniyor. Dondu. Rengimiz sarıymış. Sarı kaleye iki gol atarlarsa veya her kaleye iki gol atarsa o kişi kazanacak. Buraya geldi, dakika bir gol bir. Şöyle duvara vurdum lan. Yeşil atma. Yapma yeşil ya. En sevdiğim renk de yeşil. Neden bunu yapıyorsunuz? Arkadaşlar karakterim nasıl olmuş yorumlarda yazın. Karakterime birkaç yıl önce ablam Robux alıp yapmıştı ve gol. O Robux bitti. Bunun Ronaldo'su da var. Onun videosunu çekmemi isterseniz çekerim. Burada gol attım. Ve gol yedim bir tane de. Top nerede lan? Oha top pat... Ha patlamış. Top oradaymış. Aha gol olmuş. Hadi koş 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 koş. Hayır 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 ya, hayır ya, yedik ya. Öf ya arkadaşlar ya, herkes bana saldırdı ama ya, gördünüz değil mi? Tamam, herhangi birine saldırsanız neyse, bula bula nasıl beni bulmayı beceriyoruz? O çok saçma işte ya.
Hadi şöyle ele, şu kahverengiliği eleyim. Ben demin onu patlamış top sandım lan. Neyse bakalım dükkanında neler varmış. Arkadaşlar iki bin beş yüz paramız varmış. Gol efektleri. Aa burada şey arkasından top giderken arkasından giden. Ha yok, bu bizim arkamızdan giden. Şöyle kırmızı olsun çünkü ben Galatasaraylıyım. Sarı kırmızının kırmızısı. O yüzden arkadaşlar. Hadi bakalım. O neler oluyor, neler oluyor. Bu kaleye gol mü girecek? Gol mü girecek? Uy adam son saniyede tuttu be ya. Yedi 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 yedi. Yedi artık bu kalede yok. iki üç ve üç ve üç. Herkes tek. Benim iki bin tecrübem olmuş ya. En son bu oyuna girdiğimde birdi. Hiç oynayasım gelmedi, çıktım. Demek ki gol falan atınca oluyor böyle. bin beş yüz param kalmış. Şu an ben takamıyorum o gol efektini. Takın. Heh. Güzel takayım da şöyle şu çekerken. Ben de şurada futbol oynayayım arkadaşlar o sırada. Arkadaşlar buradan gol atarsam o tarafa, o, o kaleye abone olacaksınız. Vurdum. Girdi girdi. Biz girdi sayalım, hadi hadi. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Ama siz yine de abone olun her ne kadar girmese de. Gelin V S, bunlarla V S yapacağız. Eğer ben yenersem abone olun. Hayır lan. Heh. O tarafa attı. Ve kendi kalesine gol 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 gol. Hayır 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 hayır. Neyse bir bir arkadaşlar. Daha bir bir sıkıntı yok. Sıkıntı yok, daha bir bir maç. Şöyle vurdum. Ve hayır oyun dondu. Ay ben, ben yendim sanırım. Aha, yine de vurdum lan. Gol müydü? Ha golmüş, tamam. Vurdum. Or, orada neler oluyor? Ay, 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 neler oluyor? Hayır, yeşilli şanslı lan. Hayır, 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 hayır. Lan. Hayır, hayır, hayır. Koyuma. Bu tarafa vurma, bu tarafa vurma. Aha, hadi gir, gir, gir. Bomboş. Atıyor. O yüzden ben biraz daha dikkatli olmalıyım. Kalırsa var ya. Kara geceler üzerime titreyen.
Sel tuttum. Ve koştum. Ya benim atmam lazımdı. Vurdu lan. Şut ve gol. Gol, ben atmasam bile. Onların canı gittiği için. Benim ee, top nerede? Hayır, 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 yapma, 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 yapma. Ama hep o çocuk bana saldırdı ya. Adı neymiş? L G S Roy. Sen intikam alınacaklar arasına girdin. Arkadaşlar iki tur daha gol savaşı yapıp bitirelim. Video çok uzun olmasın. Bir değil iki bak. Ona dikkat edin. Evet arkadaşlar, burada oyun çok eğlenceliymiş. Cidden ben oyunu bayağı bir sevdim. Hadi şu maviliği eleyin ya. L G S'yi eleyin. L G S'yi. O beni eledi, siz de onu eleyin. L G S. Roy buraya bak. Buraya. Onların dikkatini dağıtmak. Buraya bak lan. Roy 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 buraya bak koy. Bak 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 bak. Yeşilli ne yapıyorsun? Niye oraya atıyorsun? Hayır bu tarafa at, bu tarafa. O mavi değil, bu mavi. Hadi. Haydi yeşilli, haydi yeşilli, haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Şimdi ben yeşilli tutuyorum. Haydi yeşilli, haydi yeşilli, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hayır, atama atama. Bla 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 bla. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Bunu ele, oğlum onu ele, benim intikamımı al gel gel, ne olur ya. Ne olur. Hadi al intikamımı. Hayır, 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 hayır. La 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 la. Var. Gol mü? Gol mü? Gol! Gol, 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 gol. Adamsın yeşilli. Yeşilli, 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 yeşilli. O ben elinde intikamımı almadan gelme. İntikamımı almadan gelme. Adamsın lan yeşilli. Adamsın lan. Adamsın yeşilli. Ee, dun, dun. Hadi gelin lan V S. Oğlum gelin maç lan. Ee, ok ben yaparım. Arkadaşlar buradan gol olursa bu kaleye abone olacaksınız. Vurdum. Tam o kaleye. Ama buradan vurdum. Hayır, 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 hayır. Tam buradan gol olursa abone olacaksınız. Adamın üç Tam tam adam gol gol abone olun. Hadi bakalım, sizin de abone olun. Çarpma avantajını satın al. Yok, benim Robux'um yok. Ama size abone olun ki olsun Robux'um ya. Siz abone olun da bir gün abone olalım da size Robux'lu yarışmalar yapayım. Öyle, öyle yapmak aklımda var. Ben sadece Robux'um yok diye yapmıyorum. Hayır hayır. Ben istiyordum. Neden bu bana ya? Sarıyı o kadar mı sevmiyorsun ya? Hadi. Vur gol, kahverengi A F K, kahverengi A F K, kahverengi A F K. Hasan A F K lan galiba. Kara geceler üzerim titreyen. Canım bir ya. Ben gol yememem lazım. Dikkat etmeli. Hayır. Ben vurdum o tarafa doğru. Hayır. Ben de vurdum. Hayır. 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 Kendi kaleme attım. Hayır. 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 Hayır ya. Hayır ya. Abi çok gerildim ya. Neyse. Bu elden sonra diğer bu el değil de diğer son bir el daha yapalım. Bundan sonra videoyu bitireceğim. Video çok uzun olmasın. Ya da isterseniz şu an bitireyim. Evet arkadaşlar, bay bay. Görüşürüz. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.